Engin Ardıç, sandıkta çarpılırsın. Benim bir profesör arkadaşım var. Gençliğinde Troçkist takılırdı. Olgunlaşınca ultraslan gibi ultraliberal oldu. Orta yaşlılığında Fethullahçılıkta karar kıldı. Bakalım iyice ihtiyarlayınca kiliseye gidip vaftiz de olur mu? Arkadaş Hoca Efendi'yi çok seviyor ama Tayyip Erdoğan'ın Çamlıca'ya cami yaptırmasına da bozuluyor. Ne gerek var? Hangi cemaat gidecek diyor. Aslında dümen suyuna girdiği bir takım Kemalist gazeteci abilerinden aldığı gazla devletin paraları çarçur oluyor diye endişe ediyor. Bu tepkiyi CHP medyasında da çok yoğun şekilde izliyoruz. Çünkü zikzak çizip duran her aydınımız gibi kafası karışık. Aslında tepkisi Tayyip yapıyor diye bozulan tipik Tayyip düşmanı tepkisi. O camiyi Hoca Efendi yaptırsaydı acaba gene kızacak mıydı? Ya da şöyle sorayım, Hoca Efendi darbesini yapıp iktidara gelseydi cami yerine dört bir yana sinagog mu konduracaktı acaba? Tuhaf şey, benim de Bağdat Caddesi'nde yürürken gençler yolumu kestiler. Engin abi dediler, bu yakada büyük cami yok, üst üste yığılıyoruz. Hele cumaları kaldırıma gazete serip üstünde kılar hale geldik, cami isteriz. Profesör arkadaşıma şunları söylemiştim, sizlerle de paylaşayım. Müslüman bir politikacının, onu bırak her sıradan Müslümanın günün birinde bir cami yaptırmak istemesi son derece doğaldır. Nimet ablanın cami yaptırmasını ne kadar olağan karşılıyorsanız, Erdoğan'ın bu isteğini de öyle karşılayacaksınız. Kimse sizi o camiye gitmeye zorlamıyor, gitmeseniz olur biter. Erdoğan da her fani gibi bu dünyadan göçmeden arkasında bir eser bırakmak ister. Çamlıca Camii arzusu aslında Anadolu yakasında tabiri caizse katedral misali ona tekabül eden dev bir camimiz olmamasından kaynaklanmıştır. Bu Beyoğlu tarafında da yoktur, orası şehrin Frank kesimiydi ama Üsküdar öyle değil, Anadolu yakasının hinterlandı hiç değil. Selatin Camii günümüzde artık mümkün değildir tabii. Ama anıt düzeyinde bir büyük cami içinde en uygun yer gene Çamlıca Tepesi. Eski İstanbul'un yedi tepesine birbirinden güzel, birbirinden görkemli camiler yaptıran Süleyman'ı, Ahmet'i, Selim'i, Bayezid'i, Fatih'i televizyon dizilerinde izlemeye bayılırsınız ama şunu iyi biliniz. Cami yapılmasına karşı çıkarsanız, cami yaptırmak isteyenle dalga geçerseniz, hele hele ezan sesi duyunca rahatsız olan, çocuğumu sünnet ettirmeyeceğim diye tutturan alafranga züppelerdenseniz, iktidarı ancak rüyanızda görürsünüz. Bu memleketin liberali de böyle olacaktır. Yerli ve Müslüman, sizin zevkinize göre batıdan alafranga liberal ithal edecek halimiz yoktur. Anadolu sermayesine gerici diye bozuk çalan İstanbul sermayesinin laiklik kavgasının altında müthiş bir çıkar çatışması yatmaktadır. Bu oyuna gelmeyiniz. Erdoğan'ın Küba'da da cami görmek istemesini alt tarafı iyi niyetli bir temenni olarak kabul ediniz ve alay etmeyiniz. Elinizden de alay etmekten başka bir şey gelmiyor maşallah. Çünkü seçimde de halk sizinle alay eder. Bugüne kadar hep ettiği gibi. Engin Ardıç, Sabah.